Almanya'nın Köln kentinden sonra Krefeld kenti de cuma günleri hoparlörden ezan okunmasına izin verdi. Yunus Emre Camii ile Krefeld Belediyesi arasındaki hoparlörden cuma ezanı okunması için protokol imzalandı. İmza töreni Krefeld Belediye Başkanı Frank Meyer'in makamında gerçekleşti. İmza törenine Krefeld Müslümanlar Birliği Başkanı Tufan Ünal, Yunus Emre Camii Dernek Başkanı Adem Cankur, Başkan Yardımcısı Mehmet Demir, din görevlisi Arif Keskin de katıldı. Protokole göre ilk cuma ezanı 3 Mayıs'ta hoparlörden okunacak. Protokolün imzalanmasının ardından Krefeld Belediye Başkanı ATV Avrupa'ya özel açıklamalar yaptı ve kentteki Müslüman topluma sıcak mesajlar verdi.
Erklingen zu lassen.
İslam dininin Krefeld'e ait olduğunu belirten Başkan Meyer, diğer dinlerin hakları olduğu gibi Müslümanların da haklarını gözetmeleri gerektiğini söyledi.
Ich weiß, dass das für viele Gläubige schon lange eine Herzensangelegenheit, ein großer Wunsch ist. Für uns entstanden ist auch ein Bekenntnis, dass diese Menschen haben, die hier Teil unserer Stadtgesellschaft sind, viele Menschen, die sich in einzelnen Gemeinden engagieren, engagieren sich auch im Sportverein, in Jugendentwicklung, im Sozialen Leben, Teil unserer Gesellschaft.
Krefeld'de Müslüman cemaatlerin yaşadığını söyleyen Belediye Başkanı Meyer, Krefeld şehrindeki tüm camilerden artık dışarıdan ezan okunacak dedi. Başkan Meyer bir Türk genciyle arasında geçen hatırayı da paylaştı.
Und ich finde es nur richtig und gerecht, dass sie ihre Religion genauso ausüben können, wie als Christinnen und Christen, Jüdinnen und Juden und auch Menschen anderen Glaubens können.
Meyer alışverişte karşılaştığı bir Türk gencinin kendisine "Başkanım, ezan ne zaman dışarıdan okunacak?" diye sorduğunu söyledi ve bugün imzaladığımız protokolle artık cevap veriyorum.
Und insofern war die Zeit jetzt dafür reif, eine solche Regelung zu finden.
Bugün tarihi bir gün ve cuma gününden itibaren Krefeld'de her cuma dışarıdan ezan okunacak dedi.
Und ich habe jetzt in der letzten Woche festgestellt, dass
Krefeld ve çevresi Türk İslam Dernekleri Birliği Başkanı Tufan Ünal ise alınan karardan dolayı çok mutlu olduklarını söyledi.
Ezanımızın Krefeld'de, Avrupa'nın, Almanya'nın ortasında okunmasını, açıktan okunmasını yaşadığımız için, yaşatabildiğimiz için tabii ki de çok mutlu, çok gururlu ve tabii ki mutluluk duyuyoruz yani. Ve burada da tabii ki Alman komşularımızla beraber ilerlememiz lazım. Alman komşularımıza istişare etmek lazım, aydınlatmak lazım. Ne için ezan okunuyor, bu ne demek, ne ifade ediyor bizler için. Tabii ki bunları aktif bir şekilde konuşmak lazım, istişare etmek lazım. En önemli hedeflerimizden biri bu.
Krefeld Merkez Camii Hocası Mehmet Bayram, alınan karardan Alman komşularının da memnuniyet duyacağını ümit ettiğini söyledi.
Ezan İslam'ın şiarıdır malumunuz. Bu vesileyle bütün insanları davettir. Hususen Müslümanları davettir. Hayalel felah da bütün insanları kurtuluşa davettir. Onun için ben Alman misafirlerimizin ve üzerinde yaşadığımız Krefeld'deki komşularımızın bundan memnuniyet duyacaklarını ümit ediyorum. İnşallah hocalarımız ve bizler ezan-ı Muhammedi'nin en güzel şekilde okunmasına gayret edeceğiz. Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam ezan-ı Muhammedi'yi Bilal-i Habeşi gibi Güzel sesli müezzinlere okuturdu. Biz de bu konuda inşallah dikkatli olacağız.
Krefeld Hacı Bayram Veli Camii hocası Muharrem Yazıcı ise alınan karardan mutluluk duyduklarını ve hayırlara vesile olmasını istediklerini söyledi.
Ben ezanımızın dışarıdan okunmasının çok hayırlara vesile olacağını düşünüyorum. Bu vesile ile bu toplumda yaşayan birçok kardeşimizin İslam'la şeref bulacağına, hidayete ereceğine gönülden inanıyorum. Bu vesile ile bizler de Allah'ın dinini daha güzel tanıtacağız. İnsanlara daha güzel anlatacağız. Temsil edeceğiz. İslam dini hakkında bilgi vereceğiz. İnşallah çok hayırlı sonuçların ortaya çıkacağına yürekten inanıyorum. Gayret sarf eden, çaba sarf eden kardeşlerime tekrar teşekkür ediyorum. Hayırlara vesile olması için Cenab-ı Hakk'a niyazda bulunuyorum. Krefeld'imiz için, Krefeld'de yaşayan Müslüman kardeşlerimiz için, Müslüman olmayanlar için de hayırlara vesile olsun diyor. Sizlere de teşekkür ediyorum. Sağ olun, var olun.